Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi markete gittik. Böyle Center Shock sakız bulduk. Yani ekşi sakız. Böyle görünüyor.
Bakayım Kadir.
Sen de şimdi.
Hangi renkler var elinizde?
Kolalı.
Aslında başka renkler de var ama o paketin içinde sadece pembe ve kahverengi var. Bu kolalı, bu da ekşi.
Evet. O yüzden ben pembeyi tercih ediyorum.
En ekşi olan o mu?
Evet, e bana
Pembesi neyle?
Çilekli.
çilekli.
Çilekli bence.
İçi tatlı
Ama sen de kolalı al.
ama dışarısı
Ben de mi? Tamam
Ekşi.
dışarısı ekşi.
deneyeceğim. Tamam.
Bunu da atsana.
Şimdi bakalım.
Ben ben ekşiyi çok seviyorum arkadaşlar.
Ver açayım.
Şimdi açın bir deneyin bakalım.
Ben ekşiyi çok seviyorum.
Ver açayım hadi.
Göreceğiz şimdi ne kadar seviyorsun.
Biraz kırmızı olabilirim ama çok seviyorum tadını.
Al. Al Kadir. Onu sonra
Hı.
anne sonra yiyecekmiş. Açabildin mi? Evet sen şimdiden yedin.
Senin için ekşi değil miydi?
Üçte yiyecekti.
Yok.
Üçte yiyecektik.
Hepsi attı bile ağzına Esila. Aha, aha, aha. Esila kolalıyı attı ağzına. Kadir sana bakayım sana bakayım.
Ben de ko- ben de kolalısını attım hiçbir şey yok.
Sen de Oo, Esila'ya bayağı ekşi geldi.
Ne var ya bunda?
Bazıları ekşi bence bazıları tatlı.
Benimki de çok ekşiydi ama o kadar da değil.
Ben bunu tükürüp geleceğim. Hadi görüşürüz.
Kadir bakayım sana. Ekşi mi seninki? Seninki de çok değil galiba.
Anne ben kolalı istiyorum.
Bu kadar da bu kadar da abartılacak bir şey değilmiş.
Galiba Esila'nınki çok
Ah.
Ama ben
ekşiymiş.
Ah.
Baksana tükürdü geldi.
Kesin ona
Aha bayıldı.
tüm bir torba ekşilik koymuş durumda.
Anne ben kolalı istiyorum.
Kolalı mı?
Hadi.
Kadir bir tane kolalı denesin bakalım.
Woo!
Kadir'deki çilekliydi.
Ah.
Şimdi çilek.
Kolalısı çok ekşi ben söyleyeyim.
Kenarı koyalım. Ver anneciğim ver bu kağıdın içine koyalım.
Al. Kadir al.
Tamam.
Ben çilekli yiyeceğim.
Kadir bakayım sana.
Ben kolalı.
Bakayım.
Hadi bir, iki, üç.
Dene bakayım.
Üç.
Kim önce ekşi yaparsa o kaybediyor challenge yapalım. Bir, iki,
Allah. Açamadım.
üç.
Ne oldu annem? Ekşiymiş değil mi?
Güzel değil.
Ha, yendim.
Hep bana denk geliyor.
Yendim.
<laughs>